Kayseri Tarım Fuarı iki bin yirmi beşe hoş geldiniz. Aksoylar Massey Ferguson ana bayisi olarak bugün sizlerle sekiz S üç yüz beş ile birlikteyiz. Kısaca bir tanıtım videosu yapacağız. sekiz S üç yüz beş serisi Dyna V T sürekli şanzıman olarak adlandırılıyor. yüz yetmiş beşinci yıl özel yüz yetmiş beş Limited Edition paketim bulunuyor. Traktörüm altı silindirli AGCO Power'ın yedi nokta dört litrelik motor gücüne sahip. Traktörüm ön askı seçeneğiyle dört bin sekiz yüz kilo kapasite ağırlığına sahip. Traktöre tam entegredir ve ISOBUS soketi seçeneğiyle birlikte sunuluyordur. Massey Ferguson sekiz S serimde traktörler geniş ve zorlu ekipmanlarla çalışırken stabilite sağlayan ve çekişi arttıran üç nokta sıfır metrelik bir dingil mesafesi üzerine inşa edilmiştir ve yaklaşık yüzde ona kadar daha fazla geçiş gücü sunar. Opsiyonel hidrolik sistemlerim mevcuttur. iki yüz elli litrelik akış seçeneği mevcuttur ve ayrıca bin altı yüz elli devirde nominal motor devrinde maksimum iki yüz otuz litre akış sağlayan bir eko versiyonu olarak da tedarik edilebilir. beş adede kadar da elektronik arka spol valve temin edilir. Tasarıma da gelirsek Massey Ferguson'un Neo tasarımı sağdaki şerit şeklinde gri şeritlerimde Massey Ferguson'un eski modellerinde yüz serilerine kadar geriye uzanan marka mirasına saygı duruşu yapıyor. Aydınlatma seçeneklerimden bahsedecek olursam on altı adet led lambam mevcuttur. Bir diğer adıyla da geceyi gündüze çevirme olarak da adlandırılır. H V emisyon mevzuatlarını sıkı gerekliliklerini karşılayan bu motorlarda artık sade bir kurum, kurum katalizörüne sahip olan Massey Ferguson'un ödüllü hepsi bir arada sistemi kullanılmaktadır. Fresh iki tasarımlı kapsül motor her zaman temiz hava alarak soğutma kapasitelerini arttıran nihai motorlar performansına katkıda bulunur. Ayrıca kabini gürültü ve ısı titreşimlerinden de yalıtır. üç nokta askı sistemi kapasitesi yüzde yedilik bir artışla on bin tona kadar çıkarılmıştır ve güçlü yeni hidrolik sistemiyle bu traktörler büyük ve geniş ekipmanlarla kolaylıkla kullanılabilir. Yüke duyarlı hidrolik sistemim yüz elli litre kapasiteli yük algılama özellikle kapalı devre hidrolik sistem standart olarak sunulur ve öncelikle sistemlere kıyasla yüzde otuz altı daha fazla debi sağlayabilir. Bir tane damper çıkışım mevcuttur. Avrupa makinalarda özel serilerimde kullanabiliyorum. Ee, elektronik sistemim var. Arka kabine otomatik ön süspansiyonları mevcuttur. Pehlivan çekisi tarafında jack çıkışlarımda banyolu, e, jack çıkışlarım bulunmaktadır. Bunlar Avrupa makinelerin zarar görmemesi için, e, kullanış açısından sağlanmıştır. Arkada, e, yağ arıtımı dökülmemesi için, traktörümün arkası kirlenmemesi için burada artık yağların küçük bir deposu mevcuttur.
Aynı tarafta da diğer sol tarafta da o yağ depo. Arkasındaki çamurluk seçeneklerinde tuşlara geldiğimizde indir kaldır seçeneğim, orta kolu uzatma kapatma seçeneğim, kuyruk milini kapatıp açma seçeneğim mevcuttur. Öbür tarafta da gene aynı seçeneklerim mevcuttur. Nakliye uygulamaları için geliştirilmiş konfor ve güvenlik ile daha fazla çekiş, yeni ve yenilikçi bir ön aks süspansiyonum ile sağlayabilir. Speed Steer adlı operatörün çabasını azaltır ve daha hızlı dönüşler sağlayarak kabinde geçirdiğiniz süreyi en üst düzeye çıkarır. Operatörün direksiyon oranının ayarlaması ve belirli bir tekerler dönüşü için gereken direksiyon simide dönüş sayısını seçmesini sağlayabilir. Dar dönüş dairesi olarak da şasisinin ve kaputunun kavisli tasarımı beş nokta yedi metre ile piyasadaki en iyi dönüş dairelerinden birini sağlar. Traktörümüzün deposuna gelirsek dört yüz altmış litre mazot depom bulunmaktadır. kırk beş litre de AdBlue depom. AdBlue'da Massey Ferguson özel Stage beş, Stage V traktörlerimde The Only One sistemi mevcuttur. Kontrol merkezinde en yeni kullanımı kolay multipad koluna sahiptir. Kontrol merkezi kolçak tamamen parmak uçları ile yapılmaktadır. İsobus uyumlu bu kollar, e, tüm traktör fonksiyonlarımı çalıştırır. İki spool valve'ın kontrolü için entegre bir mikro kumanda ile sahiptir. Zaten cep telefonları için ekstra prizler, radyo, U S B girişi, Bluetooth bağlantısı, D A B artı radyo ve elektrikli buz çözmeli teleskopik yan aynalarım ile otomatik klima mevcuttur. Anlatacak olursam ön hidrolik indir kaldır sistemim mevcuttur. Ee, C bir, C iki tuşlarım var. Bunları devirleri sabitleyerek traktörümden istediğim gibi ayarlayabiliyorum. İki tane piston damper çıkışlarımı buradan hareket ettirebiliyorum. Geri kalanlar burada. Ee, minimum, e, hız sabitleyicim mevcuttur. Parmak gazım, auto modum var. Buradan bir ve iki tarla modu, yol modu olarak seçtiğimde istediğim deviri girdikten sonra auto modumu aldıktan sonra da ne kadar gaz verdiğimde sa-, e, takır takır kilometresi göstererek traktörüm çalışmaktadır. Arkadaki tuşuma basılı tutup ileri attığımda ileri gider, arkadaki tuşa basılı tutup geri attığımda geriye gider. Bunu boşalmak için ya şatılımdaki N tuşunu sadece kaldırmam gerekiyor ya da kolçağımda autonun sağında bulunan N tuşuna basılı tutmam gerekmektedir. Çift çekerim mevcut, otomatik çift çekerim, diferansiyel kilidim, otomatik diferansiyel kilidim mevcuttur. Burada teybimize bağlı olarak, e, Bluetooth ayarlarından bağlı olarak işte telefon ayarları, ses kısma, kapatma, geçme vesaire, e, performanslarım vardır. Burada ince hassasiyet ayarı, pulluk sürümlerinde, rotür çekimlerimde derinlik ayarlarını bu koldan ayarlayabiliyorum. Işık sistemlerimin tepe lambalarımın açıldığı bölümler bir ve iki tuşları olarak adlandırılır. Burada istediğim ayarları tarla modu, yol modu olarak da İstediğim otomatik olarak seçtiğim şeyleri açabilirim. Kuyruk milini çalıştırma on off kısmı buradadır. Kuyruk milinin otomatik auto kısmı mevcuttur. Gösterge paneli sağ taraf A kolonunda yer almaktadır. Buradan birçok özelliğimi hani geçiş görünüş, görünüş açısıyla da görmekteyim. Sağ tarafta iki tane tabletim var. Bir tanesi uydu özelliğine mevcut. Diğeri de traktörümün özelliklerine, ayarlarıyla oynayabiliyorum. Burada motor A, motor B belleğim var. Ee, yol modu, tarla modu olarak seçim yapabiliyorum. Tarla modunda bin sekiz yüz devirde tarla sürmek istiyorsam buradan ayarlıyorum. E, auto modumu aldığımda da bin sekiz yüz devirde otomatik viteste traktörüm çalışmaktadır. Motor B belleğinde ise yol modunu aldığımda sadece e, iki bin beş yüz devire geldiğinde takır takır vites atarak traktörüm hareket etmektedir. Auto moduna yer aldığında sadece traktörümde kilometre hızı göstermektedir ama shuttle'lı gidişimde ise iki A, iki B, iki C diye hangi vitesteyse onları da göstermektedir. C bir, C iki'de e, bunların devirlerini ayarlayabiliyorum. Vites olarak seçim yapabiliyorum. Stop etme koruması da burada ondayken traktörüm eğer hani çok zorlandığında istop edecekse hani buradan off dediğimde traktörüm direkt kendiliğinden istop ediyor. Ama on modunda olduysa e, traktörüm kendisini çok zorlandığında, e, çekişi, çekiş gücü yetmediğinde direkt kendini boşalmaktadır. E, traktörümün ekranını inceleyecek olursak burada e, uydu sistemimde seçtiğim özellikleri buraya taşıyabiliyorum. Atıyorum e, traktörün arkasını indirme, kaldırma, hidrolik kaldırma. Buradan uyarladıkça burada auto modundan e, uyduyu aktif hale getiriyorum. Uydu da eğer tarlanın sonuna geldiyse kendiliğinden kaldırıyor. Özelliklerini buraya taşıyorum. Başka yanlarına gelecek olursam şaft, e, kuyruk milinin ayarlarıyla değiştirebiliyorum. bin devir, bin iki yüz elli E devir, bin eko deviri. Kaldırma, indirme seçeneklerimin ayarları, tepe lambalarım, ışık sistemlerim hepsi tabletten mevcuttur. Klima ayarlarımı, koltuk ayarlarını buradan da yapabiliyorum. Kameram mevcut traktörümün arkasında. Buradan otomatik de çekebiliyorum. Tüm e, ekran parlaklık ayarlarını da buradan yapabiliyorum. Başka seçeneklere gelirsek tanıtmadığım. Burada gazla alakalı auto yol modlarım mevcuttur. Burada e, ön ayarlarını yapabiliyorum. Hızlı dakikacığım. Kilometre ayarlarını falan buradan hız ayarlarına da yapabiliyorum.
Ee, şu konsolumu gelecek olursak traktörümün ön hidroliğini kaldırma, indirme seçeneklerimi buradan da ayarlarını yapabiliyorum. Konsolumda, e, park kilidi sistemi mevcuttur. Park kilidim açıldığında ne shuttle'ı hareket ettirebilirim ne de traktörümün, e, hareketini sağlar. Shuttle kilidim açık olduğunda shuttle'ımı istediğim gibi oynatabilirim. Artı joystick'imden de ileri geri tuşuna yapıp sahip olabiliyorum. Deere'ın, e, iki bin yirmi bir yılında birinci olarak lansman çıkışında seçilmiştir. Sadece kabinimde altmış sekiz desibellik gürültü seviyeleriyle piyasadaki en sessiz traktörlerden bir tanesidir. üç nokta dört metre küplük iç hacmiyle aynı zamanda en genişlerinden de biridir. altı nokta altı metrekarelik cam yüzeyi, üç yüz altmış derecede görüş açım mevcuttur. Ferguson'un üstün konfor sağlayan model ve seçeneklere bağlı sınıfının en iyisi koltuğunu sunar. Sonra, e, isterseniz bir çalıştıralım size de uygunsa. Bir aslanın sesini dinleyelim. Traktörün motor gücüne değinilecek olursam bu traktörler biraz daha fazla güce ihtiyaç duyulduğunda yirmi H P'ye kadar ek güç takviyesi ve ekstra tork sağlayan motor gücü yönetimi E P M önemli avantajlarına da sahiptir traktör.